Sayın seyirciler, İNÜ Haber'e hoş geldiniz. 21 Mart Nevruz Bayramı dolayısıyla İnönü Üniversitesi ve Malatya İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü tarafından İnönü Üniversitesi Merkez Yerleşkesi'nde Nevruz Bayramı etkinlikleri düzenlendi.
İnönü Üniversitesi ve Malatya İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü tarafından 21 Mart Nevruz Bayramı dolayısıyla İnönü Üniversitesi Merkez Yerleşkesi'nde etkinlikler gerçekleştirildi. Etkinlikler kapsamında Hoca Ahmet Yesevi Konferans Salonu'nda gerçekleşen Doğanın ve Tarihin Uyanışı Nevruz Konferansı'na Malatya Valisi Aydın Baruş, İnönü Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Kızılay, Rektör Yardımcıları Profesör Doktor Abdülkadir Bağırçiçek ve Profesör Doktor Nusret Akpolat, Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Vahap Erdem, Malatya Kültür ve Turizm İl Müdürü Çetin Şişman, Yeşilyurt Belediyesi Başkan Vekili Ramazan Yakıcı, Rektör Danışmanı Profesör Doktor Neslihan Durak, akademik ve idari personel ile çok sayıda öğrenci katıldı. Açılış konuşmasını yapan Rektör Profesör Doktor Ahmet Kızılay, Nevruz Bayramı'nın tarihimizde ve kültürümüzde çok önemli bir yere sahip olduğuna değinerek şunları söyledi.
Ben Nevruz Bayramı'nı sadece üniversitemiz ve şehrimiz değil, tüm Türk dünyası başta olmak üzere bütün insanlığın baharın, tabiatın canlanmasıyla beraber tazelenmesini, canlanmasını temenni ediyorum, kutluyorum. Kurdun, kuşun, bütün tabiatın, canlı varlıkların, toprağın, güneşin, bütün dünyanın bu uyanışla yeni bir neşv-i nema içerisinde olmasını temenni ediyorum. İnsanlığın savaştan kurtularak barış, huzur içerisinde olmasını diliyor. Başta Sayın Valimiz olmak üzere hocalarımıza, öğrencilerimize bu Nevruz Bayramı kutlamamıza iştirakinizden dolayı teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Nevruz Bayramı'nın Ergenekon'dan çıkışı temsil ettiğini vurgulayan Malatya Valisi Aydın Baruş konuşmasının devamında şunları söyledi.
Burada önemli olan bizim bu doğadaki uyanışı kendimize bir vesile kılarak hayata yeniden bir bakış açısıyla bakmamız ve yeni umutlarla bu bahar mevsimine girmemiz. Nevruz Bayramı'nın tüm Malatya'mıza, ülkemize ve tüm insanlığa güzellikler getirmesini temenni ederken sizleri en derin sevgi ve hürmetlerimle selamlıyorum.
Konferansa konuşmacı olarak katılan Fen Edebiyat Fakültesi Doktor Öğretim Üyesi Gülcan Kızılözen, yeni gün anlamına gelen Nevruz'un pek çok halk tarafından benimsendiğini söyledi.
Nevruz Bayramı'nın UNESCO Somut Olmayan Kültürel Miras Listesi'nde yer alan ve Orta Asya'dan Balkanlara kadar birçok halk tarafından kutlanan bir bayram olduğunu vurgulayan Kızılözen, konuşmasında şu ifadelere yer verdi.
Dünyanın pek çok medeniyetinde kutsal bir gün olarak kabul edilen Nevruz'un Türk kültüründeki önemi ve pratikleri ise bir başka coşkuludur. Türklerin Demir Dağı eriterek tarih sahnesine daha güçlü bir şekilde çıktığı gün Nevruz, başka bir adıyla Ergenekon günüdür. Bugün geçmişten günümüze, uzak Sibirya'dan Balkanlara uzanan bir coğrafyada yaşayan Türk halkları arasında kutlanmaktadır. Özellikle bugün de kötü söz söylemekten kaçınılmakta, güzel söz ve türkülerle yeni filizlenen buğday olan semineler ve güzel sofralarla yeni yıl karşılanmaktadır.
Konferansın ardından Malatya Meydanı'nda devam eden kutlamalar, mas güreşi, okçuluk topluluğu gösterisi, demir dövme, yumurta tokuşturma, Nevruz ateşi ve halayı ile Özbek pilavı ikramının ardından sona erdi.